Senin hiç ayağım almadı ya bilmiyorum.
Yavaşın la, çok tozluyorsunuz la. Kenan sen tutma, peşindekini boş ver sen. Sen kendine bak. Ne oldu kız, samak bu kadar mıydı? Ana.
Dur başım döndü vallahi, daha gidemiyorum. Dur lan gelme, dönün geliyorum, giriyorum. Çal sen yürü. Yürü. <laughs> Vallahi başım döndü. Daha gidemedim kardeş.
Hadi.
Bak yıldır etmiyorum biliyor musun? Belki on yıl.
Çabuk şey yapıyor insan. At at, ayaklarının altına su at. At. Açılın ha biraz.
Yetmedi. Demedim ki bacı bir daha dönsem kesin düşerdim.
Haydar abla niye bıraktın ya?
Vallahi bir daha dönsem düşerdim kadar.
He.
Vallahi düşerdim.
Yok ey.
Kız daha on senedir sana yetmiyorum.
Azat Sakine ortaya bir tane kıyılara at kıyılara.
Yeter bacı çamur. Çamur olur annem çamur.
Ha geliyoruz ama.
Gelin bakalım, hadi bakalım.
Allah belamı versin bacı daha yetmiyor
Haydi işte.
Gel Dursun emmi gel.
yorulmuş.
Bende de terlik var, bir şey olmaz gel.
Sen Allah gerisini bana ver yürü.
Var adamı var ya adamı.
Yok yavrum sen çık sakine.
Belli var ya.
Vallahi.
Vallahi.
Gel gel gel.
Sen de bir dahakine kız abla şey, Haydar abla, Elif sen. Bir tane de daha bulurum.
Ay.
Anne Barış ağzını yiyeyim az daha düşüyor. <laughs>
Bir dolu geldi. Bir seni sevdiğim yarim bir de bana ver.
Oğlan mı abla? Kız mı?
Ulan bunu çek de kadar bunu Facebook'tan bana yolla la.
Oğluna verecek oğlun abla.
Yollayayım abla, ayıp ediyorum.
Vallahi yolla kadala.
Vallahi.
Ney ney? He.
Özellikle de şu abine doğru çek yürü.
Geliyor mu lan çocuklar?
Bir kelimesini bile kaçırma ha.
Onun da kafası
Pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli'den geldi. Bir seni sevdiğimde canım bir de bana ver. Bir seni sevdiğimde canım bir de bana ver. Beline kuşanmış canım nurdan bir kemer. İçmişim doluyu be canım yüreğim yanar. İçmişim doluyu canım yüreğim yanar.
Tabii. Aynı karı bağlıyor.
Dursun emmi sana bir çelme takacağım.
Herkes sevdiğinden be canım bir dolu umar.
Geçmeyin mi kapıdan?
Bir seni sevdiğimde canım bir de bana ver. Bir seni sevdiğimde canım bir de bana ver.
Yakalayamıyorsun sonra.
Bir seni sevdim bir de bana ver gel gel.
Vallahi hep aynısını istiyorum ona göre ha.
Ali bir Murat'tan bir Goris'ten sar
Yapalamazsan
Muhammed.
Muhammed'i seversen.
Bir yerden böyle ses çıkıyor mu?
Ha?
Bir yerden böyle ses çıkıyor.
İlla bu yanına ayağında.
Dilber bozacak.
Meryem'in görüyor mu? <laughs> Nereye gidiyorsun nereye? Başımı dön.
Nereye ayaklarını sen mi?
Başımız dönüyor.
Başımız dönüyor etmedi.
Bak pazardan sonra.
Düşene dövüşsün sen.
Haydar abla sen de gel.
Aşağı gitsin.
Elif.
Yok.
Bural'la beraber gel.
Hayır hayır, bu aşağı geliyor.
Anne güneş kafasına güneş geçiyor.
Var mı gençlerden zaman etmek isteyen Erdoğan? Erdoğan.
Başından indiremedim, indiremedim.
O yemez ki. Bunlar et yemez. Ha yerler ama böyle yemezler. Öbürü hiç yemez. Yine bu yer idare eder bu. Vallahi. Gelsene ne karga son zamanı. Didin şuralarda biraz tozut. Mercimek kaybolur buralardan. Ben eşinemiyorum, ayaklarım ağrıyor.
Beni iyi çek ha, benim şey küçüğüm ya, zor alır.
Zaten senden başka kimse <laughs> almıyor ki.
Zor alır zaten beni. Aha ya, Erdoğan geliyor.
Oğlum biraz uzun edin ya. Hemen bozmayın sama ya. Hemen bozacaksanız çıkmayın.
Yürüme, bozulmuş aşiretme canım el bozuk bozuk. Gel hadi eğilim eğilim el bozuk bozuk.
O var. Bir gol ister Sar Muhammed'i seversen. Zat.
Bilmiyorum annesi.
Biliyorum, bilmez miyim ya?
Geçsene ya.
Ayağım ağrıyor.
Ha.
Sinan biraz su getir de atsana şuralara lan. Atarsın atarsın. Aha şu, şu kısmı at. Bir iki dakika bir şey kaldı zaten.
Lan ne diyorsun koca yerde sığmıyor musun?
Bak ayağım ağrıyor. Böyle vuruyorsun ya, sağ ayağım ağrıyor. Vurmayınca yapamam ki.
Ay Kemal. Ne diyor lan?